Finansal piyasalar çoğu zaman sıfır toplamlıdır. Biri kazanırken diğeri kaybeder. Bu nedenle burası bir savaş alanı. Bu savaşta parasını iyi yöneten kazanır. Sizler bu kanalda borsacı, kriptocu, altıncı, foncu olmayı değil, hep kazanan tarafta olmayı öğreneceksiniz. Paranıza komutan olun ki kimseye emir eri olmayın.
Herkese merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Burası Türkiye'nin ilk ve tek canlı canlı portföy yönetimi yapılan YouTube kanalı. Biz bu kanalda bir portföy oluşturduk ve bu portföyümüzü alım ve satımlarımızı paylaşmak üzere canlı canlı yönetiyoruz. Portföyümüzde Borsa İstanbul'dan hisse senetleri, kripto piyasasından Bitcoin ve Solana, Ethereum, B N B, AVAX, Sui gibi temeli sağlam majör altcoin'ler, Amerikan hisse senetleri fonları, altın, gümüş gibi emtialar var. Yani her masada varız ve her masadaki enstrümanları alım satım yaparak portföyümüzü yönetiyor ve büyütmeye çalışıyoruz. Bir süre önce yeni bir konsept başlattık. Bu konseptte dedik ki Türkiye'de birçok kripto yatırımcısı var ve bu kripto yatırımcıları majör coinlere yatırım yapmıyorlar. Ellerindeki küçücük sermaye ile on kat kazanç elde etme hayaliyle meme coinlere, it köpek coinlerine, vırt zırt coinlere yatırım yapıyorlar ve tüm paralarını kaybediyorlar. Biz de dedik ki gelin bu paraları kripto tarafındaki neydi belirsiz coinlere yatırmayın. Aynı riski Borsa İstanbul'da alalım. Borsa İstanbul'da spek diyebileceğimiz sığ tahtalara seçerek seçmece bir şekilde yatırım yapalım ve biz bu yatırım yapmış olduğumuz parayı on kat artırarak burada bir şeyi kanıtlayalım. Paramızı coinlere değil Borsa İstanbul'a da yatırırsak on kat kazanç mümkündür. Hem de çok daha az risk alarak. Hadi gelin şimdi portföyümüzün son durumuna bir bakalım. Burası bizim portföy komuta merkezimiz. Portföyü burada takip ediyor. İşlemlerimizi buradan yönetiyoruz. Gördüğünüz gibi portföyümüzde on adet hisse senedimiz var. Bu hisse senetlerine toplamda yüz bin lira para yatırdık. Bu yüz bin lira parayı da kripto para piyasasından kazandık. Yani kriptolardan kazanmış olduğumuz paradan bir yüz bin lira ayırdık. Dedik ki bu yüz bin lirayla sadece ve sadece bizim tabirimizde tosuncuk şirket dediğimiz spek hisselere yatırım yapalım. Ve bu spek hisseler üzerinden buradaki paramızı bir milyon lira yapmaya çalışalım. Bu bir meydan okuma. Ve alımlarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz alımların üzerinden Bayrak şirketimizde yüzde doksan iki kâra ulaştık. Poltek şirketinde yüzde seksen kâra ulaştık. Nibaş'ta yüzde altmış kâra ulaştık. Samat'ta neredeyse yüzde elli. Vakıf'ta otuz dört, yirmi iki, on bir, yedi, üç diye gidiyor. Bir tane marka şirketimiz bu eksi yüzde beş zararda.
Toplam yatırmış olduğumuz sermaye yüz bin liraydı ve şu anda yüz kırk bir bin lira para yaptık. Yani toplamda yüzde kırk getiri sağlamış olduk. Endeksin geçmiş üç ayda yapmış olduğu yükselişi, geçmiş altı ayda yapmış olduğu yükselişi veya geçmiş bir yılda yapmış olduğu yükselişi bir inceler bakarsanız borsa endeksini kaça katladığımızı görürsünüz. Biz burada şirketlerimizi satış bölgelerine gelene kadar elimizde tutmaya devam edeceğiz. Satış bölgesine geldiğinde elimizdeki şirketleri satarak yenisini portföyümüze ekleyeceğiz ve bu şekilde bir döngüyle sermayemizi bir milyon lira yapmaya çalışacağız. Şimdi gelin teknik tarafta şirketlerimize bir bakalım. Biz hangi noktalardan almışız? Şu anda hangi noktadaymış şirketler? Hep birlikte inceleyelim. Öncelikle Poltek hissesi. Poltek hissesini altı bin iki yüz yirmi liradan portföyümüze eklemişiz. Bakın gördüğünüz gibi şu anki görünümde tam dip noktadan portföye eklemişiz ve eklediğimiz noktadan yaklaşık neredeyse yüzde seksen kâra ulaşmış. Samat'a bakalım. Samat bölünme yaşadı. Bölünme yaşadığı için şu anda TradingView'de grafikler düzelmedi. Vakıf menkul kıymete bakalım. Bunu da on yedi ondan portföyümüze eklemişiz. Gördüğünüz gibi tam dip noktadan eklemişiz ve şu anda yükselişin devamını bekliyoruz. Nibaş'a gelelim. Nibaş'ta on yedi liradan portföyümüze eklediğimiz bir şirket. Şu anda yirmi yedi lirada. Çok güzel bir noktada düzeltmesini yaptı. Ara direnç bölgesini kırdı. Bur- Burayı destek olarak kullandı ve yukarı yönlü hareketinin devamını bekliyoruz. Bayrak'a gelelim. Bugün hisselerimizin arasında yüzde onluk yükselişle rekor kıran hissemiz Bayrak. Bayrak'a baktığımızda on dokuz elliden portföyümüze eklemiştik. Şu anda otuz yedi lira altmış iki kuruşta portföyümüzü taşımaya devam ediyor. Bu Bayrak tarafında ilginç bir şey size göstereyim. Biz Bayrak'ı portföyümüze eklediğimizde şu bölgedeki çok yüksek hacimleri fark etmiştik ve bu bölgede bir hazırlık olduğunu anladık. Buradan bir yükseliş gelebileceğini öngörerek biz şu noktada portföyümüze ekledik. Hemen şimdi size hacim analizi uygulamamızı gösterelim. Uygulamaya geldiğimizde tüm analizleri çalıştır diyoruz. Analizlerimiz çalıştığında bize toplamda sekiz farklı analiz sunuyor. Bunların ayrıntısına girmeyeceğim. Kanalın uzun süreli takipçileri zaten bu hacim uygulamasının ne olduğunu biliyorlar. Şimdi biz burada sadece Bayrak'a bakalım. Son günün top yirmi hissesi analizimizde, analiz yedide bakın Bayrak birinci sırada. Bayrak hacim bölü piyasa değeri bugün yüzde yirmi beş olarak gerçekleşmiş bir hisse senediymiş. Ne demek bu? Bugün yapmış olduğu hacmin şirketin piyasa değerine oranı yüzde yirmi beşmiş. Yani bir başka deyişle Bayrak bugün piyasa değerinin dörtte biri kadar hacim yapmış. Hissemize tıklayarak daha ayrıntılı bakalım. Bakın şu bölgedeki hacimlerin yükselişini görüyorsunuz. on bir, on iki Eylül, on altı Eylül, on yedi Eylül'de şirket hacmi zirveye doğru tırmanmış. Adeta on yedi Eylül'de rekor kırmış. Ancak daha gerideki verilerde bu şirketin hacim bölü P D'si otuz üçler, otuz beşler, kırkları görmüştü.
Biz çok geçmişteki verileri saklamıyoruz. Ancak bu verileri hatırlıyoruz ve bayrağı alım yaptığımız noktada Bayrak şirketi yüzde otuz üçler, yüzde kırklar hacimler yaparak dikkatimizi çekmişti ve biz de bunu portföyümüze eklemiştik. Devam edelim. S N P A M. S N P A M'ımız tam dip noktadan aldığımız bir şirket. Aslında biz aldıktan sonra çok güzel bir yükseliş yaptı. yüzde yüz otuz üçlük yükseliş yaptı. Fakat biz hedefimizi daha yüksek tuttuğumuz için, yani altmış bölgelerini görmek üzere bu şirketi taşıdığımız için satış yapmamıştık. Şu an gelmiş olduğu nokta yirmi üç lira. Peki ne yapacağız? Eğer maliyetimize gelirse biz maliyetimizin üstüne stop koyduk. Bu şirkette stop olur, elimizden çıkartırız, yeni bir şirketi portföyümüze ekleriz. Casa Emtia. Diğer şirketimiz. Casa Emtia'da bizim dikkatimizi çeken bir şirket oldu. doksan dört lira altmış kuruştan portföyümüze ekledik. Taşımaya devam ediyoruz. Aynı şekilde Avhol hissemiz var. Avhol'u da kırk üç liradan ekledik. Ve şu anda kırk yedi lira seksen kuruşta taşımaya devam ediyoruz. Bir diğer şirketimiz Kuştur. Kuştur'u üç bin yedi yüz on beş liradan portföye eklemişiz. Şu anki durumunda çok az bir miktarda kârdayız. Elimizde tutmaya ve taşımaya devam ediyoruz. Marka şirketine gelelim. Markayı da daha portföyümüze yeni ekledik. elli liradan almıştık. kırk yedi lira yirmi yedi kuruşa düşmüş. Şu anda portföyümüzde tutmaya devam ediyoruz. Göstermiş olduğumuz şirketler tamamıyla kendi bilgi birikimimiz ve tecrübemizle seçmiş olduğumuz şirketlerdir. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermez. Lütfen uyarımı dikkate alın. Bu şirketlerin hiçbirisi izleyenlere yatırım tavsiyesi değildir. Biz kendi bilgi birikim ve tecrübemizle bu şirketleri seçtik ve riski göze alarak bu şirketlere yatırım yaptık. Söylediğim gibi yatırım yapmış olduğumuz para da kendi cebimizden, maaşımızdan, çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından ayırdığımız bir para değil. Zaten kripto para piyasasından kazanmış olduğumuz bir para. Ve bu parayı gözümüzü kapalı bir şekilde bu portföye koyduk. Almış olduğumuz şirketler mevcut durumdan çok daha aşağılara düşebilir. Veya bizim hayalimiz olan bir milyonluk portföyü bize kazandırabilir. Ne olacağını hep beraber göreceğiz. Amacımız insanlara kendi paralarını riske atmadan bir tecrübe yaşatmak, bir tecrübe kazandırmak. Burada biz kendi paramızı sizler için riske attık ve bu tecrübeyi hep beraber yaşayalım istedik. Bu videoların devamı gelecek. Eğer ilginizi çektiyse kanala abone olup bildirimleri açarsanız atmış olduğumuz videolardan haberdar olursunuz. Ez cümle, vücudunuzdan sağlık, ailenizden huzur ve cebinizden para eksik olmasın. Geceniz hayırlı olsun. Hoşça kalın.